Evet. CL 250. Blok aynı CRF. Bu biraz daha arazi modeli. Egzoz alttan gidiyor böyle. Buradan böyle kalınlaşarak bazuka gibi çıkıyor buradan. Kocaman. Ama çok şekil duruyor yani. Çok şekil duruyor. Çok güzel duruyor. Tam bir street model olmuş yani. Gayet başarılı. Çıplak bir model. Granaj yok. Fazlalık yok. Şurada yine fazladan bir çamurluk koymuşlar. Amortisör körükleri var. Amortisörler ters teleskopik değil. Sinyale bak. LED bu herhalde. Çok güzel olmuş ha. <laughs> Sinyale bak. İlk defa Honda'da farklı bir sinyal. Honda'da farklı bir sinyal LED.
LED değil mi? Burada var mı?
Ya bu biraz daha farklı bir şey ya. Baksana. Gidon tuşları aynı. Aynası değişik. Yuvarlak. Ama aynanın camı çok iyi yani. Oval her yeri gösteriyor. Beni de bir çeksene.
Sezai Tümsoğlu. Hızlı bir şekilde yanımıza gelmeni istiyoruz. Mustafa Mert, Burak İpek ve Kaan Çetiner.
Biraz arkada kaldı.
Sizleri de hemen etkinlik alanımıza alalım.
Bak şu tam böyle ayağını koyacağın yere geliyor pek.
Yarışmamızı başlayalım.
Şöyle gerisine koyman gerekiyor.
Sezai Tümsoğlu, Mustafa Mert, Burak İpek ve Kaan Çetiner. Hızlı bir şekilde sizleri en yavaş kitle parkurumuza davet ediyoruz. Bu arada değerli misafirler, alanda kaybolan ehliyet, cüzdan, cep telefonu, termos, özellikle bir tane termosumuz da var arkadaşlar. Bu olursa sağda solda unutulmuş olabilir. Bu desteği bize çekebilirseniz Scooter test sürüşü, yani ana sahnenin sağ tarafında olan desteğimize çekebilirseniz seviniriz.
Bak burada diz dayamak için güzel bir yumuşak, birazcık yumuşak bir plastikten ek yapmışlar depoya. Çok hoş duruyor. Burada da var. Dokunaç hissiyatı çok iyi yani. Aynaların görünüşü çok iyi. Yuvarlak olmasına rağmen kalite hissiyatı çok güzel. Buradan bakın.
Bir tane termos kayboldu. O da benim termosum arkadaşlar. Boğazımda susayım diye böyle bir çayım vardı içerisinde. Yeşil küçük termos kaybolmuş masa üstünde Bu çok konuşan adama büyük iyilik yapmış olduk.
Gösterge ufak. Tam bir retro tasarım. Harika. Şu ayak pekleri biraz Tam ayağını uzattığın hizada duruyor. Biraz gerisine koyman gerekiyor ve kaval kemiğine vurma ihtimalin yüksek. Ya üst önüne koyacağım, böyle baldırına denk geliyor. Ya arkaya koyacaksın, kaval kemiğine denk geliyor. Orası biraz beni şey yaptı ve demir pekler, ucunda lastik yok. Bu arazi modeli. Yan ayaklık şu şekilde. Zaten alçak pege basmaya gerek yok. Yani şurası tam ayağın uzatma hizasına denk gelmiş. Beni biraz o rahatsız etti. Ya da biz öyle alıştık, bana öyle geliyor, bilmiyorum. Scrambler. Şurada bir çamur gelmesin diye ufak bir granaj koymuşlar. Yumuşak yine, böyle sert değil. Bir çamurlukta granaj var. Bir kafada, bir de şu arkada. <laughs> Başka yok. Depo zaten kendi şeyi. Metal. Honda'nın bence bu model tutar yani. Çok güzel tasarımı yani. Ben beğendim. Harika. LED far, LED sinyal, elcikleri var. Aynaların arkasındaki şu model bile bir farklı bir zevk katıyor. Çok iyi. Şu egzozun buraya bir koruma koymuşlar. Artçının bacağı yanmasın diye. Şu çatala bakar mısın? <laughs> Çatalı yuvarlak boru demirden yapmışlar ya. Yani bu çok fena bir motor olmuş ya. Arka amortisörler bu şekilde. Lastikler neymiş? Capra. <laughs> Capra X. Capra X takılmış. Tabi orijinalinde böyle mi gelir bilmiyorum. Ha, burada da diğer modelleri var. O yani arazi modeli dediğim hepsi aynı model. Onda sadece Capra X takılı. O yüzden daha çok arazi odaklı görünüyor. Bunlarda ne var? Capra R mı? Yok, Dunlop. Dunlop Trail Max. Bu biraz daha asfalt odaklı. Sele farklı mı? Evet, selesi farklı. Bu biraz daha farklı bir sele. Bu da aynı. Gri modeli. O çok hoş duruyor. CL. CL burada yazıyor. 250 yazmıyor. Muhtemelen 250 cc. Evet, burada bakın. 249 santimetre küp. CRF'nin aynı bloğu var zaten üzerinde. Ama o CRF'deki zımbırtı, şuradaki zımbırtı bunda yok. Muhtemelen egzozda falan da olabilir. O egzozu çok büyük. Çift çıkışlı. Belki beygiri de farklı olabilir. Böyle yumuşak soft bir çanta takmışlar.
Tam tarz duruyor yani, acayip böyle şekil duruyor. Şuradaki borular pek şey değil. Bir sürü çıkış yapmışlar oraya. <laughs> Kaç tane burada? Neyin çıkışı bu böyle ya bu kadar? Hadi biri benzin deposu desek, öbürleri ne? Biri hava filtresinin, öbürleri iki tane daha var. Neyse, bu şekilde gayet güzel duruyor. Ben beğendim yani, harika. Kalite hissiyatı da çok iyi.